Allah bu ömrü bize bir kere bahşediyor. Böyle sabahlara koşa koşa işe gittiğimi hiç hatırlamıyorum. Bunun için dünyaya gelmiş olamam. Çünkü çok mutsuzdum. Şöyle, hani bu işi diyorlar ya, bu işi sevmeyen yapamaz diye. Abimi arayıp ulaşamadım zaten ona da seni. Babamı aradım. Baba dedim, telefon edeceğiniz biri var. Tek başınıza başladığınızda böyle çok çaresiz kalacağınız anlar olabilir. Hepinize karlı bir Kocaeli sabahından merhaba arkadaşlar. Bugün Kocaeli'ndeyiz. Özkar tesislerindeyiz. Bakın şöyle göstereyim. Aslan da orada yatıyor. Dün geldik aslında da bugün pazar günü olduğu için İstanbul'a geçmedim. Burada kaldım. Buranın bir de mazisi var, anısı var bizde. Bu Özkar tesisleri Uzun Tarla'da arkadaşlar. Babam 95 yılında bu kooperatifin kurucularından biri. Sonra 99 depreminden sonra 2000'li yıllarda memleketi Adana'ya dönüş yapıyor tekrardan. Buraları bırakıyor. Sonra Adana'da işi falan da bırakıyor. Yani kamyonculuk mesleğini bırakıyor. Öyle devam ediyor. Burası güvenli diye geldim. Dün Weboston bozulmuştu. Önceki gün bozulmuştu. Biraz sıkıntılı geldim. İşte bu elektrikçi Ahmet abinin yeri. Özkar tesislerinin içinde arkadaşlar. Cerrah gibi adam. <laughs> Yani elektrikli aletleri, Webasto'yu vesaire sökerken aletleri cerrah gibi kullanıyor. Ayakkabımı da çıkarayım. Evet arkadaşlar, aracımızın içine geçtik. En son Erzurum'a gidip geldiğimde ilk videoyu yayınlamıştım. Daha sonra video atamadım. Aslında bir Erzurum daha yaptım ben o haftadan sonra. Video da çekmeye çalıştım ama hem bazı sıkıntılar vardı hem de sağlık problemlerimden dolayı video çekememiştim. Ondan sonra işte mikrofonumuzu falan aldık. Eksiklerimizi yaptırdık. İzmit yükledik. İstanbul, İzmit, Sakarya artı İstanbul yükledik. Onu da Cuma günü akşam çıktım yola. Yani dün cumartesi geldim. Yükü teslim ettim. İstanbul kısmı kaldı sadece. Sonra da buraya geldim. İşte Webasto arızalıydı. Webasto'yu yaptırdım. Yarın Allah kısmet ederse İstanbul'u boşalttıktan sonraki yarın sabah boşaltırım. Bugün sabaha karşı geçeceğim oraya. Trafik olmaz hem sabah 4 gibi kalkar geçerim. Pazartesi <clears throat> Adana tarafını İstanbul'dan yük bakacağız. Salı günü Adana'ya geçmiş oluruz. Bu görüntüyü kaçırın istemezdim arkadaşlar. Bu yüzden daha tesisten çıkarken tekrar açtım kamerayı. Allah'ım nasıl yağmış.
Evet arkadaşlar, biraz kendime geldim. <laughs> Sabah çok erken saat olduğu için uyandığımda böyle her insan gibi afyonun patlamadı mı derler işte. Bir halsizlik, bir huysuzluk oluyor. Şimdi biraz da İstanbul'a varıp yükü boşaltacağız. Daha sonra yük arayışına gireceğiz. Bugün bir Adana yüklersem çok iyi olur. Yarın varırım eve. Zaten 3 gündür dışarıdayım. Şimdi ben size bugün şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk sürdüğüm kamyonlardan ya da bu mesleğe nasıl başladığımdan. Şimdi zaten bu meslek genelde böyle %90, özellikle 10 yıl öncesine kadar ya babadan oğula, amcadan yeğene, dayıdan yeğene geçen bir meslek. Yani bu mesleğe başlayanlar genelde 10 yıl öncesine kadar olan dilimden bahsediyor. Muhakkak bir yakını, bir akrabası oluyordu %90'ı. Ya da genelde babası bu mesleği yapıyordu. Daha sonra çocuğu devam ettiriyordu. Çünkü aslında bu da daha faydalıydı geçmişte. Çünkü <clears throat> yani çekirdekten yetişme diye bir tabir var işte. O ufaklıktan yolu bilme, kamyonculuğu bilme meselesi aslında kişileri rahat ettiriyordu. Ama son 10 yıldır böyle değil sanırım. Çünkü bu mesleğin dışarıdan, sosyal medyadan göründüğü kadar ki hayranı da çok fazla. Yani bu mesleği sadece <clears throat> jete gitmek, ne bileyim tapa gaz basmak, 170 ile gitmek, makas atmak falan olarak led taktırmak, aksesuar yaptırmak olarak gören çok fazla kişi var. Özellikle yeni nesilde. Bunlar bunu görerek başladığında çok güzel şeylerle zamanla karşılaşırlar. Yani öyle başlasınlar. Kimseye başlamasını da demiyorum. Ben nasıl başladım? Benim babam bu işi yapıyordu. Benim amcamın biri de bu işi yapıyordu. İki amcam devlet memuruydu, polis memuruydu. Bir amcam yine bu işle uğraşıyordu. Amcamın iki çocuğu bu işle uğraşıyor. Dayım bu mesleği yapıyor. Babam yapıyordu. Biz küçükken her gün kapıda kamyon gördüğümüz için hani böyle bir hayranlık hevesi olurdu ama genelde de eskiden ailenin okumayan çocuğu bu mesleğe başlardı. Birçok rezilliği olduğu için de yani herkes evladını rahat etmesini ister. Benim ailem de hep yani öğrenim görmemi istemişti. Gerçi onların istediği gibi de oldu ama <laughs> sonuç farklı değil. Biz babamla yaz tatillerinde Adana'da oturduğumuz dönemde, yani 2000 yılından sonrasında zaten 99'a kadar buradaydık, Kocaeli'ndeydik. İlkokulu falan burada okudum ben. Depremden sonra gittik. 2000'li yıllarda işte böyle yaz ayları kamyoncuların altın ayıdır, böyle çok severler hani yaz ayını. Hem iş çoktur hem zorlu kış şartları yoktur.
Yazın İstanbul'a karpuz çekerdi baba. Her yaz tatilinde de okullar kapanırsa başarı durumumuza göre bir seferlik bizi yola götürdü. Yani böyle İstanbul'a getirir götürürdü. Şimdi kamyonculuğun böyle altın dönemi de olduğu için biz de belki araba süreriz hevesiyle ya da bu dışarıya çıkma, gezme hevesiyle o günü iple çekerdik böyle. Her tırcı kamyoncunun çocuğu bunu yaşamıştır zaten genelde. Neyse, her yaz bir kere İstanbul'a gelirdik. Şoför sürerdi zaten o dönemler bizim arabayı. Yani böyle merakla beklerdik. Hani acaba şurada biraz sür der mi? Burada biraz sür der. Şimdi taksi şoförlüğümüz hepimizin vardı. Yani daha 8'li 10'lu yaşlarda biz taksi sürmeyi çoktan öğrenmiştik ama hani ağır vasıtayı böyle anca ileri al, geri al, şurayı dön gibi kullanmış. Hiç uzun yol tecrübem yoktu. Biz abimle beraber giderdik zaten genelde yola. Hep abime sürdürürlerdi. Benden bir yaş büyük olduğu için, bir de o şoförlük konusunda daha da iyi olduğu için en baştan beri. Hep ona sürdürürlerdi. Ben hep sabahlara kadar uyumazdım böyle yol boyunca. Acaba çok uykusu gelir babam verir mi ya da şoför verir mi diye. Vermezlerdi. Ama yine de kamyonculuk çok güzeldi. Böyle çok heves ederdim. Daha sonra bir kere sadece, yani hep yaz aylarında gittiğimiz için Şubat ayı falan da kıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Babam o zaman 25-17 Mercedes'imiz vardı. 92 model. Senede 2003 ya da 2004 falan. Babam Konya'ya narenciyi yüklemişti hale. Hayatımda ilk kez ki o zamanki arabalarda Webasto falan da yok. Sabaha karşı hale vardık. O çadırı babamla <laughs> beraber topladık. Böyle hani çadır kemik olmuş. Çoğu kamyoncu bunu bilir. Eskiler özellikle kış şartlarında çalışanlar. Ha, parmaklarım falan hissetmiyordum. İlk kez ben böyle bir zorluğunu gördüm kamyonculuğun. Ama yine soğumadım. Hani sevince insan soğumuyor. Hatta 2 gün biz Kaşinan'dan havuç yükleyecektik Adana'ya. 2 gün kadar orada yattık. Ya inanılmaz kötüydü. Hani soğuktan, rüzgardan. Bir de Mercedesler sac kupadır. Gerçi sac bundan iyidir. Kargolar daha kötü de. 2 gün arabada yatmıştık. İnanılmaz üşümüştük böyle. Ondan sonra abim 2004'lü yıllarda lise 1'e okuduktan sonra okulu bırakarak, yani daha doğrusu o zaman şoförle yola gidip gelirdi. Babam evdeydi. Abim şoförün yanında yola gidip gelirdi o yaz boyunca. İşte o dönem kamyoncu olmaya karar verdi. Zaten dersleri de çok başarılı değildi. Okulu bıraktı. Kamyonun sırtına çıktı. Askere gidene kadar şoförle birlikte çalıştı. Babamla birlikte çalıştı. Askerden sonra da yine farklı bir yol çizdi. Ben okumaya devam ettim.
Lise bitti. Üniversite sınavına girdik. Mersin Üniversitesi'ni kazandım. İİBF İktisat Bölümü. İşte o zamana kadar hatta abim okulu bıraktığı için beni bir daha sağ koltuğa bile kimse bindirmedi. Aman bu da heves etmesin, aman bu okusun diye. İşte ben 2008'de üniversiteyi kazandıktan sonra, yani kayıt yaptırıp başladıktan sonra okula, ha artık bu okur deyip benim o yasağım kalktı. Yani arada bir yola gidiyordum. Hatta o dönemler abim Antalya'dan Adana'ya sebze çekiyordu sahil yolunda. Sürekli Mersin'e gider, Mersin'den geçerken alırdı beni. Ben de pek okulla aram yoktu zaten. Dönüşte geri Mersin'e bırakırdı. Sürekli beraber gider gelirdik sebzeye. Yani sürekli dediğim 10 güne bir, 15 güne bir ya da zorlandığında, yorgun olduğunda vesaire. Daha sonra ben 2011'de okulu bırakmaya karar verdim. 3. sınıftaydım ama kamyonculukla alakalı değil. Yani babamın durumu ondan öncesinde daha iyiydi. O yıllarda aracı bağlandığı için yani bu işi bıraktı tamamen, iflas etti diyelim. Hani benim bir an önce iş sahibi olmam lazımdı ve hani ben iktisat 3. sınıftaydım, 4'e geçmiştim ama yani ders olarak 1'de falandım. Çünkü hani lisede ya da ilkokulda başarılı olmanız hiçbir zaman üniversite başarılı olacağınız garantisini vermiyor. Çok daha farklı bir hayat yani. Zaten bunu birçoğunuz yaşarsınız. Neyse ben okulu bıraktım ve hani kısa yoldan nasıl meslek sahibi olurum diye düşündüm. O dönem uzmanlık, astsubaylık ve polislik sınavlarına girdim. Önce polislik açıklandı. İşte yani aradan 3 ay geçtiğinde ben kendimi polis okulunda buldum. Elmadağ Polis Okulu mezunuyum, Ankara. Buradan Elmadağlılara selam olsun. 2013'te atanarak mesleğe başladım. Amcacım sen niye korna çalıyorsun ya? Problem nedir? 2013'te mesleğe başladıktan sonra hani iyice böyle artık bu memur da oldu. Yani bırakmaz. 2013'te çalıştım, 2014'te çalıştım, 2015'te de yine memurdum. Abimin o zamanlar arabası vardı. Sonra biz bir araba daha aldık. Kamyon. 2 tane kamyonumuz olmuştu. Çalıştığım yerde nakliye ile ilgili ihtiyaç vardı. Yani Boğazlayan'da. Buradan Boğazlayanlara da selam olsun. Ben Boğazlayan'da görev yapıyordum. Yozgat Boğazlayan'da. Ahmet Kural'ın dediği gibi after party'nin yapıldığı yerde. Orada da pancar nakliyesi oluyor. Bu 8. ayda falan başlıyor. 12. aya kadar sürüyor. Nakliyesi de fena değil. Güzel yani böyle. Hesap yaptım, kitap yaptım. Abime dedim ki abi dedim buraya gelin. Zaten ben burada yaşıyorum. Tek yaşıyorum. Lojmanda oturuyorum. Hani bende de kalırsınız. Kalacak yer sıkıntısı da yok. Bekarım. Babam da gelsin. İşte burada pancar nakliyesi yapalım 3-4 ay. Ben iş de ayarladım. İşte orada birkaç kişiyle görüşmüştüm. İş ayarlamıştım.
Daha sonra bunlar geldiler. Biz yani 4 ay olmasa da 2 ay kadar pancar çektik. Ya benimki nasıl bir hevesti biliyor musunuz? Böyle mesela gece nöbet tutardım sabaha kadar. Yani gece çalışırdım orada polisken. Akşam 6'da işe gider, sabah 8'de çıkardım. 14 saat. Sabah 8'de kamyon direksiyonuna binerdim. Baba derdim sen dinlen evde, ben giderim tarlaya derdim. Tarlaya giderdim. Zaten pancar yüklemesi böyle saatlerce sürüyor. Öğlene kadar pancar yüklenirdi. Öğlen geri fabrikaya gelirdim. Akşama kadar sıra beklerdik. Pancar sırası meşhurdur. Ve akşam mesai saatim geldiğinde ben tekrar işe giderdim. O derece hevesliydim. Hep de isterdim böyle. İleride yani hayallerim vardı. İşte bir süre sonra polisliği bırakacağım, bu işe başlayacağım vesaire diye. Hani o süre biraz daha erken oldu. <clears throat> Biz daha sonra bu pancar döneminin ardından 2016'nın başında abimle birlikte tır aldık bir tane. Kamyonları sattık, bir tane tır aldık. Abim çalışıyordu. 2016'nın Şubat ayı falandı yanılmıyorsam. Aynen Şubat ayıydı. Ben hani iyice düşündüm, hesap yaptım, kitap yaptım. Yani şöyle, hani bu işi diyorlar ya, bu işi sevmeyen yapamaz diye. Her iş öyle arkadaşlar. Ben yani memuriyeti çalışma şartları olarak kendime uygun bulmuyordum. Böyle biraz zorsunarak yapardım. Tamam, işimi layıkıyla yapardım ama böyle sabahlara koşa koşa işe gittiğimi hiç hatırlamıyorum. Hep zorsunurdum, hep ite kaka. Daha sonra düşündüm yani Allah bu ömrü bize bir kere bahşediyor. Yani Allah ömür verdikçe belki 50 yıl, 60 yıl, 80 yıl bilemiyorum. Belki de 20 yıl yaşayacağız. Ya hep düşündüm, dedim ki yani bu hayata bir kere geliyoruz. Ve biz hani 30 sene boyunca ki 30 senenin ardından bir emekli maaşı için ya da başka sebepten ya ben bunun için dünyaya gelmiş olamam. Çünkü çok mutsuzdum. Mutsuz olduğum bir işi de yapmak istemiyordum. Ki polisliği bırakma şartları biraz ağırdır. Yani bunu bilirler. Normal memurluk gibi değil. İstifa edince kurtulmuyorsun. Bir kere istifa eder etmez askerlik belgen geliyor. Çünkü yani polis memurları askerliği yapmaktan muaf olduğu için ki gayet haklı bir durum. Çünkü zaten ömür boyu askerlik yapıyor. 10 yıl görev şartı var. Yani 10 yıl hizmet ettiğin takdirde askerlik durumun düşüyor. Ben o 10 yılı bekleyemedim. 3 yıllık memurdum. Okulu da dahil ettiler daha sonra. 2 yılda o 5 işte. Bırakmaya karar verdim. Askerliği de göze aldım. Tazminatı da göze aldım. Neyse 2016'nın Nisan ayıydı. İstifa ettim.
Hatta o dönem abimin düğünü vardı. Döndüm geldim. İşte tıra çıktık beraber düğünden sonra. Belirli bir süre beraber çalıştık abimle. Çok şükür 5. yıla girdim. Yani çok nadirdir pişman olduğum. Ki öyle yani lüks bir arabayla, modelli bir arabayla da çalışmıyorum. Maddi durum olarak belki çok çok iyi yerlerde de değilim. Yani arabam 500 milyarlık, 1 milyonluk bir sıfır araba değil. Ama bu işi sevdiğim için hiç zorsunmadım. Ya ben 99 model Ford'la çalışıyorum. Çok şükür Webasto'su var ama klima, rotardar vesaire bunların hiçbiri yok. Eski araçların çoğunda yok zaten. O şekilde başladım arkadaşlar. İlk Iveco Stralis'te sürdüğüm, yani böyle kamyonculuk yapmaya başlayıp da sürdüğüm araba, abimle birlikte çalışıyordum. Benim tır ehliyetim olmadığı için hani kamyon almam gerekiyordu ya da tır ehliyeti almam gerekiyordu. Ki biz babadan beri yani tırcılığa uzağız, böyle hep kamyonun içindeydik. Bu yüzden abim hani bir kamyon almamı söyledi. 96 model bir tane 25-20 Ford Cargo'm vardı Webastosuz. İlk onunla tek başıma çalışmaya başladım. Hatta ilk yüküm de arabayı galeriden aldık geldik Tarsus'tan. Adana'dan boş dolu Karaman'a elmaya gitmiştim. İlk yükümdü. İkinci yükümde İzmir'e jete karpuz yüklemiştim. Ne cesaretse. Şimdi gitmiyorum jete yani uykusuz yetişemiyorum diye ama o ilk zamanın hevesi çok daha farklı. Sizi böyle hiç uyutmuyor yani. 24 saat çalışırsınız. <clears throat> Öylece başladım arkadaşlar. Yani memnunum, mutluyum. Bu işi yapmak isteyenler elbette yapabilir. Ama dediğim gibi bu işe çekirdekten yetme ya da aile büyüklerinden birinden devralma olayının faydası ne? Her ne olursa olsun yol, güzergah, araç, ufak arıza, yani telefon edeceğiniz biri var. Tek başınıza başladığınızda böyle çok çaresiz kalacağınız anlar olabilir. Ya ben ilk zaman bile mesela yükü yüklediğimde babamı arardım direkt ya da abimi arardım. Abi şu yük, ya da onlar zaten bana iş alırdı. Gitmeden de tarif ederdi. Yani bu fabrika şurada, şu şekilde yükleniyor. Şunlara dikkat et. Bunlara dikkat et. Çünkü ben hani sektörün acemisiydim. Tamam, düz yolda herkes araç kullanır. Arabayı kullanma konusunda sıkıntı yoktu ama sektör olarak inanılmaz yabancıydı. Çünkü ben ondan önce de zaman zaman düz yolda araba kullan. Yani otobana girdiler mi verirlerdi. Hani iş nasıl alınır, yük nasıl yüklenir vesaire, bunlar konusunda çok fazla bir fikrim yoktu. İşte bu aile büyüğünün olması bu tarz fayda. Bugün başıma ne gelirse gelsin ben direkt abimi aradım. Dün değil önceki gün Webasto bozuldu. Hani oradan bir çare bulamaz. Evet yani oradan neyi tamir edebilir? Aslında Webasto'nun arızasını da biliyorum ben. Yani sıkıntısını da biliyorum. Geçen gün Sivas'ta söktürmüştüm zaten. Tam yapamadığından emindim oradaki elektrikçinin.
Ama işte o psikolojik destek olayı var ya, direkt abimi arayıp ulaşamadım zaten ona da sinir. Babamı aradım. Baba dedim böyle böyle Webasto sıcak üflüyor ama çok hafif üflüyor ve ateşlemeye geçmiyor. Arıza kodu da vermiyor dedim. Hani nasıl şey oldu? Dedi ki durmadan devam et dedi. Özkara var dedi. Ben arıyorum elektrikçiyi dedi. Halleder o dedi. Direkt oraya vardım, yaptırdım mesela. Ya bunun gibi biz halen aldığımız yükü ya da gittiğimiz yönü, işleri birbirimize haber veririz. Ama hiç kimseniz olmadığında çok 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 ortada kalırsınız ki aslında bu mesleğe başlamak, mal sahibi olarak ya da şoför olarak başlamak çok da zor bir şey değil. Çok çok iyi maddi imkanlarınız olur. Yine zorlanmazsınız belki ama şu da var. Yani bir şey de kazanamazsınız. Çünkü kazandığınızın tamamını lokantalara, tamircilere, çarpan tamircilere bırakırsınız ki esnafımız bu konuda maşallah var yani böyle. Bazen bir tane kablo bağlar, uzaktan geldim ayağına 400 lira 500 lira para alırlar. Yani gideri çok fazla bu mesleğin. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar başlamayla ilgili. Hangi araçları sürdüm yani kendimin olup da. Gün ışısın, şu trafiği atlatayım. Size bu takograf konularıyla alakalı da konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ilk videoda hatırlarsanız bu konuyu, yani bu YouTube'a girme amacıyla ilgili hani yanlış algılardan bahsetmiştim. Ya bunları düzeltmek istediğimi söylemiştim. Şu gün ışıdıktan sonra şu an araç içi şeyi yakamıyorum, lambayı. Yakarsam yol görüşüm iyice düşüyor çünkü. Gün ışısın, tekrar kayda girip size bu takograf sürelerinden, işte polis memurlarının tutumundan, şoförlerin tutumundan bahsedeceğim ve bazı yanlış anlaşılmaları düzeltmek istiyorum. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.